Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Natrix Tesellata dediğimiz su yılanı türünü inceliyoruz. Ben bunu biraz önce buldum. Gördüğünüz gibi gayet zehirsiz. Elimde tutabildiğim sıfır zararı olan bir yılan. Büyüdükçe zehir gelmiyor fakat ısırabiliyor. Eğer düzgün tutmazsanız. Yavruyken bir şey yapmaz. Yavruyken korkaktırlar. Kafa şekillerini görüyorsunuz. Çok güzel. Şöyle biraz daha yakından. Bakın parmağıma dolanıyor. Aralardan geçiyor. Biraz daha sallarsam. Evet, görüyorsunuz. Çok sıkıyor şu an elimi. Gayet zaten güçlü bir hayvan. Neler yediğinden bahsedeyim. Sümüklü böcek yiyebiliyorlar. Araştırırsınız zaten görebileceksiniz. Küçük tarla farelerini yiyorlar. Kurbağa yiyorlar. Küçük balıklardan beslenebiliyorlar. Fakat tabi böyleyken küçük böcekler tarzı şeyler yiyorlar. Bakın tıslıyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle biraz daha çekelim. Zaten hayvanı da pek rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle biraz daha çekim yapalım. Gözleri gördüğünüz gibi yuvarlak. Bu da onun zehirsiz olduğunu kanıtlıyor. Yani herhangi bir şekilde zehir yok. Kötü bir tür değil yani, onu söyleyeyim. Parmağımı çok güzel dolandı. Çok tatlı bir yılan aslında. Hiç öldürülmemesi gerekiyor. Tamamen zararsız. Kuyruğunu da şöyle çek. Kuyruğunu da gördüğünüz gibi engerekler gibi küt değil. Gayet uzun bir kuyruğu var. Uzadıkça uzuyor. Ve şöyle göstereyim. Dolanıyor parmağıma. Şöyle sıkarsa. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, biraz da detay çekimi yapalım dedik. Şimdi bu hayvanın gördüğünüz gibi rengi yeşille gri arası bir tonda. Şöyle biraz daha çekersek zaten salacağız. Yavru bir yılan daha. Daha çok yaşayacaktır doğada ölmezse. Evet. Çok hareketli. Bakın biraz sıkmıyorum tabi. Fakat gitmek istiyor. Şöyle bir yakından çekim yapmak istiyorum. Evet. Gözleri gördüğünüz üzere yuvarlak. Söylediğim gibi. Altını çevirirsek size. Bakın altı da damalı gibi. Şöyle. Net mi? Evet.
Altı da tam bir damalı yılan. Zaten buna damalı su yılanı denir genelde. Şöyle. Daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Salacağım. Son bir kez yakından çekelim. Hatıra olsun çünkü çok rastlanmaz. Ben rastlamam daha doğrusu. Rastlanabilir yılan da. Ben rastlamam genelde. Evet. Şimdi salıyoruz. Şimdi ben şu taşlık alanı salacağım bu yılanı. Zaten gayet güzel bir yer burası. Şimdi evet, şu an bıraktım. Gidecektir. Evet. Evet, görüyorsunuz. Kayaların arasına girmeye çalışıyor şu an. Nerede? Şurada. Arada. Şöyle çıkaralım. Tripod'dan, çünkü tripod oraya sokamam. Evet. Aralardan maralardan geçerek gitti. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.